Günaydın.
Günaydın.
Bugün birlikte kamp yapmaya gidiyoruz. Birlikte ikinci kampımız olacak. Yalova'ya gidiyoruz. Yalova'da daha önce Erikli Yaylası'nda bir kamp maceramız olmuştu. Ama bugün biraz daha maceralı bir yol olacak. Çünkü tam olarak nereye gideceğimizi bilmiyoruz. Net bir karar vermedik. Yine o civarlarda Delikli Yaylası, Delmece Yaylası
Gelmece.
ya da o civarlarda uygun farklı yerlerde kamp yapmaya deneyeceğiz. Umarım keyifli olur. Şehir merkezine geldik. Şimdi odun alabileceğimiz bir yer arıyoruz. Hem de bir kahvaltılık bir şeyler de yiyeceğiz. Yaklaşık bakıyorum 3-4 dakika sonra tam şehir merkezinde olacağız. Odunları da alıp kamp yapacağımız yeri keşfetmeye doğru yola.
Şu an Yalova'da bir tane süpermarketteyiz. Bakalım bizi neler bekliyor. Şimdi arkadaşlar bunları aldık. Su, peynir, yumurta falan. Sabahleyin yumurta kıracağız kahvaltıda. Zeynep de meyve sularına bakıyor.
Vişne.
Vişne dedi.
Karışık alalım.
Şeftali de olabilir.
İki tane almayalım, kalıyor. Ya da ama içeriz ya, bu sefer içeceğimiz yok.
Bir tane alalım o zaman. İkisinden birine karar verelim.
Vişne kazandı arkadaşlar.
Vişne kazandı.
Şeftaliyi, küçük şeftali. Şundan alayım mı? Şeftali.
Olabilir.
Bir tane de o da yok ya. İki tane şöyle şeftali alayım. Mantıklı, evet. Bir,
Birazdan check-out'a gideceğiz.
iki. Herkesin gönlü olsun. Şimdi odunumuzu aldık. Kahvaltımızı yaptık. Biraz oyalandık açıkçası, market alışverişi falan. Ve odun aldığımız yerde bakın şimdi size ne göstereceğim. Böyle çok küçücük tavukları olan bir yerde. Yumurtalar. Baby yumurtalar. Çok küçük, çok tatlı. Küçücük. Bunları 4 tane yumurtamız var. Haşlayacağız ya da güzelce pişireceğiz, nasıl yapacaksak. Aslında yumurta almıştık ama ben bunları yemeğe kıyabilir miyim bilmiyorum. Çok küçük. Şimdi bir saatlik daha yolumuz var. Bir saatin ardından varmış olacağız diye düşünüyoruz. Hadi bakalım.
Şu anda telefon çekmiyor. Şeye kadar geldik. Erikli Yaylası'na geldik. Bir İsmail'e <laughs> bir önceki kamp yaptığımız yere geldik ama biz şimdi bu sefer farklı bir yere gitmek istediğimiz için biraz daha yolumuz var.
İsmail'in yerindeyiz şu an. Göl kenarına gidiyoruz.
Yollar inanılmaz virajlı, inanılmaz taşlı. Dik bir yokuş çıkıyoruz, yani çok yükseğe çıkıyoruz. O yüzden böyle kulaklarımızda basınç böyle şey yapıyor. Bakalım kaç dakikamız kaldı. Tahmini bir 10 dakika sonra falan gideceğimiz yere ulaşacak gibiyiz.
Yani yarım saatimiz daha var.
İnşallah. <laughs>
Yalan söylüyor arkadaşlar, yarım saatimiz daha var.
Şu anda çok virajlı, çok çukurlu,
İnanılmaz zorlu yollardan geçiyoruz şu an arkadaşlar.
zor yollardan geçiyoruz ama
Ve arabamız hiç bu yollar için müsait değil.
yolda giderken küçük bir göle denk geldik. Orada kamp atanlar vardı ama arabanın içini yani en az 5-6 kere tur yapmamız gereken bir mesafe de vardı ve mesafe çok uzun ve yokuş. Dolayısıyla orada kamp yapmak istemedik. Biraz daha gidiyoruz. Yükseğe çıkıyoruz ve burada <laughs> şimdi göstereceğim, karlar var.
Oh my god.
<laughs>
Gece donacağız.
Bilmiyoruz nasıl bir şey bizi bekliyor. Bakalım hep birlikte görelim. Yani kar beklemiyorduk açıkçası. Hani evet soğuk olur diyorduk. Bir ihtimal yağmur vardı ama kar şu an inanılmaz sürpriz oldu ve biraz
Sürpriz oldu. Arkadaşlar çok fazla gitmişiz. Yanlış bir yere geldik. Ya daha doğrusu çok ileriye gittik. Arkamız bu şekilde. Burada kimseler yok. Ve şu an çok gittiğimiz için geriye gitmemiz lazım. Tüm bunların suçlusunu size gösteriyorum.
Merhaba. <laughs> Ama şimdi büyük göl, küçük göl, dipsiz göl, bilmem ne göl derken biz
Zeynep. Hep Zeynep yüzünden arkadaşlar. Şurada
aza kanaat etmeyen <laughs> bunu bulur.
en üstte yani mahsur kaldık.
Aslında hayır.
Çok zor durumdayız. Bize yardım edin.
<laughs> Burada da kamp yapılıyor, yapılmıyor değil. Ama çok keyifli olacağını düşünmüyorum açıkçası. Dümdüz bir arazi ve hani ateş yakmak yasak.
Ya şurada yapanlar var.
Ciddi anlamda da soğuk.
Şurada yapanlar var ama.
Bayağı soğuk. Evet, sonunda istediğimiz yere doğru son 200 metre falan. Biraz gezmiş olduk. Buraları keşfetmiş olduk. Nereye bir daha gitmeyiz? Nereyi tekrar görmek isteriz? Küçük bir şey yaptık. Keşif.
Ve sonunda kamp yapmak istediğimiz yere geldik. Teşvikiye Şehir Ormanı olarak geçiyor ama Erikli Yaylası'na bağlanıyor. Çadır alanlarının ortasından çok güzel bir dere akıyor. Sabah bu dere sesiyle uyanıyorsunuz.
Arkadaşlar sonunda geldik ama öyle yorgunuz ki anlatamayız.
Bayağı bir yorgunuz ve yerleşecek o kadar çok eşyamız var ki.
İnanılmaz. Şimdi şöyle bir etraf hızlıca size göstermek istiyorum.
Şu an burada hava mükemmel.
Burası bizim çadır kuracağımız yer. Mangalı burada yakacağız. Etrafını bir şeyle çevirmemiz lazım.
Tuğlalar. Ben oradan alırım.
Şu an bunlar da getirdiğimiz eşyalar.
Dolu.
Battaniye falan evden getirdik. Şu an etrafta çok fazla kişi yok. Belki mart sonu olduğu için bilemiyorum. Soğuk ve rüzgarlı hava. Ama ateşi yaktıktan sonra umarım biraz daha bizim için burası daha keyifli bir hale dönüşecek. Odunlarımızı, ateşimizi, tutuşturucularımızı, her şeyimizi getirdik.
Ve ateşimiz başarılı bir şekilde yanmaya başladı.
İlk odun. Şimdi ateşimiz yanıyor. Biraz daha böyle kırılmasını bekliyoruz. Sonra köfte getirdik. Köfte ve sucuk, onları yiyeceğiz. Güzel bir şekilde. Hava bayağı soğudu. Mart ayı burada kamp yapmak için iki kez düşünmeniz gereken bir yermiş açıkçası. Ama keyifli. Şu ana kadar güzel gidiyor. Şu şekilde köfte aldık. Emin köfteleri. Emin olabilirsiniz.
Şaka yapıyorsun, hayır.
Sloganları emin olabilirsiniz.
Arkadaşlar çok soğuk. Donacağız, donacağız. İnanılmaz soğuk. Zeynep, ateş. Ateş nerede? Ateş. Şimdi yemek hazırlıyoruz kendimize. Bakalım nasıl olacak. Köfte getirdik, sucuk getirdik.
Ateşimizi yaktık. Köfteler pişti, sucuklar pişti. Hava biraz daha soğumaya başladı şu anda. Hani daha sert esiyor. Ama ateş oldukça keyifli. Biraz daha kararınca hava böyle şarap, güzel müzikler tekrar devam edecek.
Zeynep Hanım, neler söylemek istersiniz?
Biraz zorlu bir süreç oldu karar verme süreci ama güzel oldu sonunda. Ateşimizi de yaktık. Yemeğimizi de yedik. Öyle. Öyle. <laughs>
Masada yapmak istemedik çünkü ateşten uzak kaldık. Bir de çok soğuk. Çok soğuk olduğu için mecbur. Arabadan gidip bu aldığımız masayı getirdik buraya. Zeynep Hanım da hemen çekirdeklerini keyfe düşkün bir Zeynep Hanım. Sonunda hava karardı. Bayağı bir üşüyorduk. Ateşimizle beraber biraz daha ısındık.
Şu an her şey çok güzel. Ateş çok güzel.
Şu an bayağı keyifli bir ortam var. Güzel bir müzik açtık. Çayımız var.
Mumlarımız sönmüş yalnız.
Benim bardağı yanı biraz yandı ateşte.
Mumlarımız söndü.
Mumlarımız.
Bu arada size burayla ilgili biraz bilgi vereyim ben. Bu tesis çok böyle boş boş bırakılmış ama zamanında güzel bir yermiş gibi geliyor açıkçası bize. Çadırlar için böyle ahşap zeminler hazırlamışlar. Hemen hemen bir 30-40 çadırlık zemin var burada. Bunun dışında tuvalet var, duş var ama oldukça pis, tahmin edersiniz. Onun dışında odun desteği veriyorlar. Eğer gelirken odununuz yoksa ya da burada hani bulamazsanız onlardan çuvalla odun alabiliyorsunuz. Aynı zamanda ızgara teli alabiliyorsunuz buradan. Ama kendi odununuzu getirmekte fayda var. Kuruluk açısından sıkıntı yok. Bulabilirsiniz hani ormanda. Biz de zaten hani kuruluk buluyoruz ama odunu dışarıdan almayı tercih ediyoruz. Buraya Günaydın. Mükemmel bir hava var dışarıda.
Bugün bayağı bir güneşli. Birazdan ateşi yakacağız. Kahvaltıda güzel şeyler var.
Herkese günaydın arkadaşlar. Sabah çok soğuk bir gecenin ardından sonunda sabah oldu ve tabii ki ilk yaptığımız iş tahmin edin ne? Ateş yakmak. Ateşimizi yaktık. Şu an güzel bir şekilde yanıyor. Sönmemesi için şu arkadaki ince şeyleri de kullanıyoruz. Sabahleyin burası çok güzel. Güne güneşle, su sesiyle uyanmak mükemmel. Ama tek bir tavsiyem var. Eğer Mart ayında kamp yapacaksanız kesinlikle ama kesinlikle kendinize bir uyku tulumu bulun.
Biraz önce tüm malzemelerimizi topladık. Çadırımızı da kapattık, yükledik. Şimdi yola çıktık İstanbul'a doğru.
Kanalımıza da abone olmayı unutmayın ki bir sonraki gezi videoları da sizin ekranınıza gelsin.
Ve beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız çok seviniriz.
Bay bay. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Hoşçakalın.